Herkese merhaba. ESOES Eğitim Departmanı olarak sizin için hazırladığımız 7 adımda Canva ile Instagram gönderisi hazırlama videomuza hoş geldiniz. Bu videodaki 7 adımı kullanarak göze hitap eden tasarımları kolayca oluşturabilirsiniz. Canva arayüzünde yapılabilecek tasarımlara dair kategoriler, örnek tasarım şablonları ve geçmiş tasarımlarınız bulunmaktadır. Tasarım oluşturun butonuna tıklayarak, arama motorundan arayarak ya da ekrandaki örnek tasarımlardan bir tanesine tıklayarak tasarım ekranına geçebilirsiniz. Canva tasarımları, mouse imlecinizi tasarım üzerinde hareket ettirerek görebileceğiniz turkuaz renkli çerçevelerle gösterilen elementlerden oluşmaktadır. Metin kutusu, resim ve benzeri elementleri hareket ettirerek, döndürerek ve boyutunu değiştirerek tasarımınızı özelleştirebilirsiniz. Canva'da bazı elementler gruplu hale gelmektedir. Bu gruplar birden fazla elementin birbirlerine bağlanarak tek element haline getirilmiş şekilleridir. İsterseniz grubu seçip mouse'unuzun sağ butonuyla grubu çözebilir ya da tam tersi mouse'unuzun sol tuşuyla oluşturduğunuz alanın içine aldığınız elementleri sağ mouse butonuna basarak açılan menüden gruplayabilirsiniz. Bu özelliklerin yanında konumlandır menüsünden elementlerin ekrandaki konumunu ve diğer elementlerle önde arkada olma durumunu ayarlayabilirsiniz. Çalışmalarınızı tamamladığınız elementleri sıradaki çalışmalarınıza karışmaması için sol mouse butonuyla seçtikten sonra sağ üstteki kilit butonuyla değişiklikleri kapatabilirsiniz. Canva şablonlarının birçoğu içinde metin barındırır. Bu metinlerin üzerine iki kez tıklayarak içeriğini değiştirebilir, bir kez tıklayarak ise sol üstteki metin düzenleme barından font, punto, renk, efekt gibi düzenlemeler yapabilirsiniz. Sağ taraftaki bardan seçili metin elementini çoğaltabilir, şeffaflaştırabilir, üzerindeki değişiklikleri aynen başka bir metin elementine aktarabilir ya da elementi silebilirsiniz. Metin başlığı altından metin kutuları veya Canva tarafından hazırlanmış metin şablonlarını tek tıklamayla tasarımınıza ekleyebilirsiniz. Eklemenizin ardından bu metin kutuları özelleştirmeye açık olacaktır. Canva geniş bir fotoğraf kütüphanesine sahiptir ve Canva Pro dahilinde olmayan görseller kullanıma açıktır. Bu görsellerden istediğinizi bir kez tıklayarak tasarıma dahil edebilir, sonrasında görselin üstünde çıkan göstergeler sayesinde konumunu ve boyutunu ayarlayabilirsiniz. Fotoğraf elementine tıkladıktan sonra sol üstteki fotoğraf düzenleme barından fotoğrafa efektler uygulayabilir, renk ve ton ayarları yapabilir veya fotoğrafı kırpıp yansıtabilirsiniz.
Canva kütüphanesindeki görselleri kullanabildiğiniz gibi bilgisayarınızdan ve başka kaynaklardan aktardığınız görselleri de tasarımlarınızda kullanabilirsiniz. Örneğin bilgisayarınızdan bir görsel kullanmak için yüklemeler başlığı altındaki cihaz butonuna tıkladıktan sonra görseli Canva'ya yükleyip tasarımınızda kullanabilirsiniz. Tasarımlarınızda metin kutuları ve görseller haricinde Canva kütüphanesinde bulunan sticker, geometrik şekil, grafik, fotoğraf çerçevesi, ızgara, GIF gibi birçok bileşeni tasarımınıza ekleyip düzenleyebilirsiniz. Herhangi bir fotoğrafı arka plana sürükleyerek ya da arka plan menüsünden seçimler yaparak arka planınızı da düzenleyebilirsiniz. Yaptığınız tasarımda eğer bir Canva Pro elementi kullanmadıysanız ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Canva Pro element var ve silmek istiyorsanız görselinizde bu elementi bulup kaldırdığınızda tasarımınız ücretsiz olarak indirilebilir olacaktır. Birden fazla sayfalı bir tasarım oluşturduysanız ya da tasarımınız büyük boyutluysa indirmeniz .zip formatında yapılacaktır. Bu durumların haricinde yaptığınız tasarımlar doğrudan görüntülenebilir olarak bilgisayarınıza kaydedilir. İşte Canva platformunun temellerini öğrendiniz. Videoda anlatılan maddeleri farklı tasarımlarda deneyerek fikirlerinizi göze hitap eden tasarımlarla ortaya koyabilirsiniz. Sıradaki eğitimlerimiz için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.